Merhaba arkadaşlar. Şimdi banyo havalandırmamız için alüminyum şöyle bir menfez kapağı aldık. İçten şöyle ızgarası da var. Siyah renk aldık. Yani plastiklere göre bunlar biraz daha kaliteli. O yüzden biz internetten sipariş verip getirdik. Şimdi bunun montajı ile ilgili ben size birkaç bir şey anlatayım. Üzerinde şöyle yapışkan, çift taraflı yapışkan bantlarıyla geldi. Ee, çıkardım tabii bunları. Ben şimdi bu yapışkan bantları köşelerden kestim. Buralara da e, şöyle şeffaf, e, güçlü olan, mesela iki yüz kilo, üç yüz kilo taşıyan tarzda olanları var. E, benimki iki yüz kilo taşıyan e, şeffaf renk e, kullandım. Bunu kesip buralara sıktım çünkü ben bu yapışkan bantlara çok fazla güvenmiyorum arkadaşlar. Zamanla salma yapıyor ve bu düşebilir. Bir de plastik de değil, alüminyum malzeme. Ee, onun yerine dediğim gibi buralara silikon sıktım. Çok da her yere sıkmak istemedim bu bantları çıkarıp. Bu sefer de yarın öbür gün çıkarmak için mesela falçatayla buralardan kestirerek çıkardığınızda çok zor çıkıyor. Yani bunu parçalamanız gerekiyor. Ağırlığını taşısın, düşmesin amaç. E, tabii bu silikon da donana kadar e, şu da salma yapabilir çift taraflı bant. E, ben şey sıkacağım. E, şuralara Japon yapıştırıcısı, yani hızlı yapıştırıcı, çift bileşenli hızlı yapıştırıcı da köşelerden biraz damlatıyorum. Buralara bunu damlattım arkadaşlar. Şimdi yerine montajlayalım. İyice köşeye dayadıktan sonra ondan sonra bastıracağız. Evet. Şimdi bastırıyorum arkadaşlar. Şu şekilde gayet iyi oturdu. Şimdi şu köşelere Japon sıkmıştım. Şuradan donmasını sağlayayım. Evet. Yani silikon donana kadar Japon bunu tam yerinde tutsun. Zaten silikon donduğunda bir daha bu hiçbir şekilde kıpırdamaz. Evet. Şöyle havalandırmamız da gayet iyi oldu. Burada bir şey daha anlatayım. Şimdi bunun üzerindeki şu tavan, yükselttiğimiz tavanımızın kapağını kapadım ama şurada bir tane daha havalandırma var. Oradan gösterebilirim. Bakın şurada e, üstten de e, havalandırma boşluğundan soğuk gelmemesi için ya da e, ne bileyim e, bazen böcekler, fare vesaire, orayı da kapadım. Benim tabii ki bu şeylerim vardı. E, havalandırma borum vardı. Ben onun etrafına göre kesip e, yaklaştırıp oval bir şekilde kestim. O köşelere de silikonlar sürdüm. Sizin havalandırma borunuz yoksa dümdüz koyabilirsiniz. Yani menfezi kapamadan önce burayı da köpük ya da bir şeyle kapamanızı öneririm. Hem e, soğuğu kesersiniz hem de buralardan gelen pisliği. Benim anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar.